Mecburen o hamuru kullanmak zorunda kalıyor. Şişmanlar değil de zayıf olanlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar güzel etli yemeklerini yiyorlar. Üzerine profiterollerini yiyorlar. Vücut profiterolü atıyor çünkü et var orada. Veyahut da yemek var.
Hocam sizin bu konuda gerçekten bir psikologla ya da psikiyatristle çalışmanız gerekiyor.
Ama bütün sistem böyle çalışıyor.
Yani hani mümkün değil yani hani çok güzel anlatıyorsunuz.
Çünkü insanları önce inandırmak lazım. Çünkü
Hani ben şimdi kendi adıma düşünüyorum.
Biz eskiden bu sistemi yaptığımızda, biz 6 yıldır uyguluyoruz. Bu sistemi yaptığımızda görsel hiçbir şeyimiz yoktu. Hiç kimse konuşmuyordu. Şimdi tedavinin başında videoya çekiyoruz. Bize anlatıyorlar korkularını. Ondan sonra tedavinin birinci ayında tekrar videoya çekiyoruz. Tedavinin dördüncü ayında bir daha video çekiyoruz. Hem küçülmeyi görüyorlar hem de korkularını yendiklerini görüyorlar. Bunları diğer hastalara gösteriyoruz. Bakın siz de böyle korkuyorsunuz biliyoruz. Ama sonra bakın ne oluyor diyoruz. Hatta Engin Bey'in de başta videosu var.
İşte ben onu şimdi soracağım. Engin Bey 100 kaç kiloydunuz?
108.
108 kiloydunuz.
Evet.
Gittiniz. Fevzi Bey de size dedi ki Engin'cim bundan sonra öğlenleri tas kebap, akşamları da yarım kilo kızarmış balık yiyeceksin dedi.
Yiyeceksin.
Nasıl ikna oldunuz buna?
Akşamları değil ama öğlenleri yedim. Aslında ilk
Akşam istemiyoruz. Zaten yiyemiyorsun.
Hı hı.
<laughs> etapta ben doktor beyin bu bana söylediklerini uygulamadım. Yani ya ben diyet yapıyorum, kilo vereceğim, yenir mi dedim.
Bu adam da deli mi dediniz değil mi?
Yani önce biraz tereddüt ettim. Ama sonrasında biz 15 günde bir kendisini ziyarete gidip hem seansı uyguluyor hem de kilomuza bakıyordu kendisi. Bana dedi ki vallahi bu böyle olmaz. Ne yapacağız hocam? Sen bu yemeği yemediğin sürece kilo veremezsin kardeşim. Ama işte diyet şu bu falan. Hayır dedi. Siz yiyeceksiniz. Biz ne zaman ki birinci ayın sonunda yemek yemeye başladık. Yemeği yiyerek ben kilo vermeye başladım. Az önce bir nokta vardı. Örneğin tatlı konusu. Ben tatlıyı çok seven bir insanım. Özellikle işte baklava, kadayıf, tüm hamur tatlıları, yani insana kilo verecek, kilo aldıracak tatlılar. Ancak ben bu 5 aylık sürede bir gün olsun canım tatlı isteyerek eşime ya hadi bir tatlı alalım veya bir tatlı hazırla demedim. Sadece oğlumun doğum gününde, onu da Fevzi Bey'e sordum ki Fevzi Bey hiç canım istememişti ama oğlumun doğum günüydü. Yani çocuğun da şevkini kırmamak için onun doğum günü pastasından bir dilim pasta yedim.
O da afiyet olsun dedi tabii bu durumda.
Kesinlikle.
Yani o da iyi etmişsin dedi.
Şimdi bir diyetisyenimiz bir <clears throat> telefon açmış, demiş ki çocuklara uyguladığınız bu yöntem büyüklere uygulandığında enerji fazlası olup acaba kilo almasına sebep olur mu?
Ama biz büyükleri çocuk moduna çevirdiğimiz için olmuyor. Herkesi çocuk görüyor vücut. Yani biz resetliyoruz önce. Yani bu sistemi yapıyoruz. Dolayısıyla çocuğa dönüyor. Yani vücudun çalışma mantığı çocuğa döndüğü için hiçbir sorun yok. Ve biz bütün yazılarımızda diyoruz bebek gibi düşünün. Hatta anneler çok rahatsız olursa ya diyorum siz çarşıya pazara çıktınız, yanınızda da çocuğunuz var. Tam büyüme çağında boyu uzayacak. Ne yapıyorsunuz diyorum.
Gidiyorsunuz ona bir kuru simit vermiyorsunuz değil mi? Yanına peynir de veriyorsunuz. O zaman o peynir de yiyin. Pizza aldınız, ortasını veriyorsunuz değil mi? Kabuğunu siz yiyorsunuz. O zaman siz de ortasını yiyin. İşte benim demek istediğim bu. Çocuğunuz nasıl besleniyorsa siz köftelerle peşinde koştururken o makarna yemesin diye siz de kendi peşinizde köftelerle koşturun.
Yani zihnen çocuk olacak yetişkin.
Onun gibi. Zihnen de çocuk olun. Çocuk gibi düşünün.
Çocuk büyürken bizim mantığımız nedir? Etini yesin, sebzesini yesin, meyvesini yesin, sütünü içsin,
Beyni ona alıştırıyorlar.
Ah, yoğurdunu yesin.
peynirini ve yoğurdunu yesin ama diğerlerinden acıcık yese de olur, yemese de olur gibi.
Evet, aynen o mantıkla düşünün. Ve birçok anne de başarılı olduk. Hatta çok ilginç bir şey var. Bir gün yaşlı bir hanım geldi. Belki seyrediyorsa o da güler. Dedi ki, doktor bey yapamadım çünkü enerji hep bilgisayarda düşük çıkıyordu. Biz bilgisayarda enerji alıp almadığını da görebiliyoruz ölçümlerde.
Çok tehlikeli, yalan söyleyemiyoruz yani Engin
Yalan söyleyemezsiniz.
Kesinlikle,
Bey burada.
Yani
Yakalandı.
kesinlikle yalanınız yok.
tatlı yediyseniz kesinlikle görürüz.
Yemedim diyemiyorum.
Yani tatlı yediğiniz anda görürüz. Tatlı isteğinizi de görürüz orada. Dolayısıyla dedi ki yapamadım dedi. Torunum var, ona bakıyorum dedi. Ben de ona şunu dedim. Peki hanımefendi dedim. Sizin kızınızın çocuğuna bakıyorsunuz, torununuza. Oğlunuzun çocuğu da olsaydı yanında, kızınızın çocuğuna bakıp oğlunuzun çocuğuna bakmasaydınız bir çocuk doktoru kızar mıydı? Neden bu çocuğa baktın, bu çocuğa bakmadın diye. Ben şimdi size kızıyorum. Siz bozuldunuz ama ben seni de çocuğa çevirdiğim için kendine neden bakmıyorsun dedim. Ve şu var, bakın herkesin bedeni bir bebeğidir. Ama tek evlenip de sizden ayrılmayacak olan kendi bedeniniz. O zaman ona da bakın. Ona, kendi çocuğunuza ortasını verirken ona kuru ekmek layık görmeyin. Yani onu besleyin.
Anneler hep şey yaparlar. Hani şu kalmasın, atılmasın, şunu da ben ziyan olmasın diye yerler.
O yanlış. O yanlış.
Veya işte dibini sıyırırlar ziyan olmasın diye.
Onu yapmayacak mıyız?
Yapmayacaksınız. Siz de kendinize, bebeğinizle baktığınız gibi bakın. Çünkü 90 yaşında o bebek size bakacak. Diğeri evlenip gitmiş olacak.
Evet, doğru.
Bedeninize bakarsanız bebeğiniz gibi ideale gelirsiniz. Her türlü sağlık probleminizden kurtulabilirsiniz.
Bir de şimdi süremiz de çok az kaldı ama hani sizi de yakalamışken aslında hepsini sormak istiyorum.
İnanılmaz yani ne kadar.
Birçok hastalıklara da iyi geldiğini söylediniz yayından önce. Ne gibi hastalıklara iyi geliyor?
Tabii bakın şöyle, bu yaptığımız sistem değil. Vücut güçlendiği için o hastalıkları iyi edebilir. Mesela ülseratif koliti olan bir hastamız vardı. Tam ameliyat olacaktı. İşte 2 ay sonra ikinci kolonoskopiyi çektirdiğinde 0 kolonoskopi. Yani hiç iltihap kalmadı. Bir tane doktor hanım var, şimdi geliyor. Spastik kolonu vardı. Sadece duydum dedi.
Sadece spastik kolon, acaba bağırsak cidarındaki kaslar güçlenebilir mi ben yersem dedi. Ona yaptık. %80 rahatladım ama dedi daha henüz devam ediyor. Birinci ayında.
Ama %80 de bayağı büyük bir olay.
Bakın birçok hastamız bize birebir söyledi. Menopozdan girmek üzereydim dedi. Adetlerim normal düzene girdi. Ama bakın yanlış anlaşılmasın, biz gaz verdik diye değil. Vücudunu besleyebildiği için düzeliyor. Mesela saçları dökülen hastalarım saçlarım dökülmedi dedi. Tabii o kadar ceviz badem yerse dökülmesi mümkün mü? Yani besliyor onu.
Değil.
Sonra birçok hastamız dedi nesi vardı? Hep unutuyorum.
Belki.
Mesela bir hastamız dedi, o çok ilginçtir. Çene altımda sakal gibi kıllar vardı. Onlar döküldü dedi. Ben sonra hep hastalarımızı önce fotoğraflarını çekiyoruz. Onu çekmiştim. Dedim bir daha çekebilir miyim? Gerçekten gördük. Kıllar, o kalın kıllar tüy gibi olmuş ve dökülmüş bir kısmı.
Peki bu saçı etkilemez mi hocam peki?
Ama burada bayanların olmaması lazım. Ama burada olması lazım. Vücut bunu biliyor. Vücut kendi restore ediyor. Mesela bize 54 kilo hanımlar geliyor. İdeal kilosu 56 kilo ama selüliti var. Neden? Yağ dokusu fazlalaşmış. Çünkü senelerce diyet yapmış. Diyet yaparsanız daima kas ve destek dokunuzu kaybedersiniz. Kas ve destek dokunuzu sonra geri koymak zorundasınız. Dolayısıyla tekrar kilo alıyorsunuz. Ama bizde giden fazla olan depo yağlar. Yani selülitiniz, göbeğiniz, kalçanız, gıdınız. Ve asla vücut çökmez. Ya bu çok önemli bir şey. Ben neden o 250 kiloluk iki tane hastamızı zayıflatmaya çalışıyorum? Ama zayıflatmıyorum, zayıf düşürmüyorum, onu küçültüyorum.
Ben bunu izlemek istiyorum hocam. Gerçekten en azından bana <clears throat> evet çok rica ediyorum.
Ya bu devam etsin çünkü benim de çok sormak istediğim sorularım var özellikle.
O hastaların mail atın ne olur.
Mesela spora bile geliyoruz. Dünyada hiçbir canlı spor yapmaz. Sporu hareket olarak yapmak zorundayız. Yani bağırsakları çalıştırıp dolaşımı sağlamak için. Onu da gün içinde zaten Engin Bey dediği gibi ben spor yapmıyorum dedi. Neden? Çünkü spor yapması için bir neden yok. Bütün gün koşturuyor. Biz de diyoruz hareketsiz olmayın. Bağırsaklar çalışması için hareket edin.
Evet.
Tek o.
Konu zayıflama oldu mu gerçekten sürede yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor. Yani programımız bitti ama ben bile hani kapatmak istemiyorum sevgili seyirciler ama beni çok uyardılar. Zamanın nasıl aktığını anlamadan bir programımızın daha sonuna geldik. Umarız aklınıza takılan pek çok detaya değinmiş ve sorularınıza cevap olmuşuzdur. Eğer görüşlerinizi bize yazmak ya da sorularınızı iletmek isterseniz lütfen bize e-mail atmayı ihmal etmeyin. Mail adresimiz mügecesaglik@tv8.com.tr. Yarın aynı saatte çok önemli konu ve konuklarımızla tekrar karşınızda olacağız. Pazar sabahı görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.